PJ Games'ten selam arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Oo arabalara bakın. Selin içerisinde. Ana ne olmuş buraya? Tsunami olmuş burada arkadaşlar. Tsunami olmuş burada. Oo burası bir adaydı galiba. Tsunami olmuş burada. <laughs> Her tarafı tsunami yaptım. Her taraf sular altında. <laughs> Arkadaşlar kimdi o ya? O kimdi ya? Ana Wilson amca falan da değildi o. Kimdi? Arkadaşlar başka bir karakter girdi oyuna. <gasps> Wilson amcadan daha kötü birisi. Anam her tarafı tsunami yapmış. Abi bu ne? Aha orada. Onun yanına gideyim, ona dersini vereyim. Gel lan buraya. Sen mi yaptın lan bunların hepsini? Ana kıpırdamıyor. Geçemiyorum. Arkadaşlar engellemiş oraya geçmemi. Hayır olamaz. Olamaz. Benim evim de sular altında kalmış. Bu arabayı da buraya çekmişim. Abi arabanın motoru falan gitmiş her şey ya. İstesem de bir daha buradan bir yere gidemem. Abi neler oluyor ya? Şuraya bak. Her yer sular altında. Dağlardan mı gelmiş bu tsunami? Nereden gelmiş? Nasıl yapmış bunu ya o kötü adam? Arkadaşlar daha önce böyle bir macera yaşamadık ya. Evet arkadaşlar bu macera var ya son saniyesine kadar benimle birlikte izleyin arkadaşlar. Evet benimle misiniz? PJ Games ailesi benimle misiniz? Arkadaşlar kimse videonun başına ayrılmasın, sonuna kadar buradayız. Evet. Birbirinden güzel maceralar izlemek için arkadaşlar şu anda abone olmayanlar varsa aranızda mutlaka kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Çünkü birbirinden güzel maceralar. Bu arada evime giriyorum. Evet evime girme. Aha! Beni... Aa! Wilson amcanın ailesine bir şey mi oldu acaba bu tsunami'de? Hayır inşallah iyilerdir ha.
Olamaz ya, evine döndü. Sakın ses çıkartayım deme.
Ya Wilson amca ben bir şey yapmadım ya.
Oh, şöyle kilitleyeyim seni.
Abi ne oluyor içeride ya?
Oh, sağlam oldu sağlam.
Kurtarın beni. Arkadaşlar. Abi ben Wilson amcanın ailesine bir şey oldu diye üzülüyordum. Abi şuraya bak, Wilson amcaya bak, birisini kapattı oraya. Arkadaşlar bu tsunami'yi çözmemiz lazım. Burası önceden bir ada gibi bir yerdi ya. Nasıl oldu burası böyle ya? Oo, ne güzel bir evim vardı benim ya. Her yer sular altında. Arkadaşlar bunu nasıl çözeceğiz? Bir de var ya belime kadar var ya, yürümesi o kadar zor ki ya. Evet abi etrafa iyi bakalım bakalım. Bakalım abi o bodrum katını mutlaka açmamız lazım. Çünkü oradan birinin sesleri geldi. Evet etrafa bakıyoruz. Hava da kararmak üzere abi. Hava iyice kararmadan bu işi çözmemiz lazım. Evet suyun altına bakabiliyoruz bu arada. Evet şu yukarıda çıkmamız lazım. Aa bu arada nereye kayboldu Wilson amca, nereye kayboldu acaba ya? Oha evin içine bak abi, şuraya bak ya. İyi de eşyalar niye suyun üzerinde yüzmüyor ya? Her yer sular altında abi. Hıy, kapı açılmıyor. Abi etrafı iyice keşfet.
Ha?
Aa, Wilson amca beni fark etti galiba. Etrafı iyice kesmemiz lazım. Abi iyice keşfetmemiz lazım. Dürbün alalım ki abi biz. Ha Wilson amca orada. Anam kıyafete bak, bu ne?
Aa, 10 yıldızlı tatil evine mi geldin?
Oha arkadaşlar. Wilson amca bildiğim var ya. Oha tatil kıyafeti var üzerinde. O adaya gelmiş gerçekten. Adaya tatile gelmiş.
Anam bu tsunami'den haberi yok mu acaba? Şu an üzülüyor olması lazım ama.
Çok güzel ya. Tam da benim tarzımda. Bol bol su. Yüz yüz dur. Güneş nerede ya?
Aa geliyor. Ya Wilson amca
Oo, güneş nerede? Söyle bakayım.
sen kafayı mı yedin Wilson amca? Tsunami olmuş, haberin yok mu senin?
He? Neden geldi ses ya?
Ya anam beni balık zannetti.
Balıklar mı var yoksa?
Wilson amca ben balık değilim. Bak tsunami olmuş. Şurada bir tane kötü bir adam var, onu gördün mü?
He? Aa, ayağıma deniz anası çarptı.
Ya bırak şimdi deniz anasından daha büyük sorunlarımız var. Wilson amca bak şu dışarıda bir tane adam var, bak böyle şapkalı böyle gözlüklü şüpheli bir tip var. Ya o var ya tsunami yapmış her taraf. Anam dinlemedi bile. Wilson amca! Nereye gittin be? Vallahi var beni kızdırıyorsun ha. Ya ben bu arada niye Wilson amca yardım ediyorum ki? Sen arkadaşlar benim görevim başka. Abi bodrum katındaki o insanları oradan çıkarmam. O ne insanı ya? Birisi bir şey mahalleden bir çocuğun sesiydi o ya. Evet abi şu an mutfakta resmen var ya, suyun içerisinde dolaplara bakıyorum. Bu gerçek olabilir mi ya? Evet şunlara. Aha araba anahtarı.
Aa, balık yakaladım.
Oha adam var ya, zaten balık yakalamaya gerek yok ya. Evin içinde zaten balık dolaşıyordur şu an. Abi köpek balığı falan olmasın. Hii, lan köpek balığı olabilir mi acaba? Arkadaşlar burada köpek balığı tehlikesi var mı acaba? Var mı? Lan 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 lan. Evin içine girebilir mi ya köpek balığı? Hemen banyoya girelim abi. Oha abi burada bir tane kol var. Çektik abi onu. Burada ne var? Oha maymuncuk var. Çok güzel abi. Bunu açabilir miyiz hiçbir yere? Bunu nereye açacağız acaba? Su dolu bir kovanın ne işi var burada ya? Zaten her yer su. Evet. Abi burayı açmamız lazım. Evet buradan. Hey kimse var mı içeride? Anam Wilson amca geliyor.
Aa, aa.
Hala Wilson amca sen dur. Dur gözüne bakacaktı ya. Ne yapıyorsun ya? Sakat işler yapıyorsun ya. Evet arkadaşlar. Evet bu elimizdeki şeyi kullanacağız şimdi ama. Aa bir saniye. Arabanın anahtarı bende ya. Sen dur. Hemen. Aa mutfakta bir şey yapıyor. Balık pişiriyor galiba.
Ya bu ocağım niye yanmıyor benim ya? O da ıslanmış. Balık pişirecektim, gel buraya. Ateşin var mı?
Ne ateşi? Wilson amca sen kafayı yemişsin sen ya. Ya kötü birisi var diyorum etrafta var ya. Kötülük dolaşıyor diyorum. Sen ne diyorsun? Bırak beni.
He?
Abi kafa gitmiş adam var ya. Arkadaşlar adam, Wilson amca var ya tatile kafayı takmış tamam mı? Böyle var ya yüzecek müzecek balık falan alacak. Dur dur şunu bagajı açtım sana dur dur dur.
Gel bakayım buraya.
Ey Allah'ım yarabbim ya. Abi ben bu adama şimdi ne anlatacağım ya? Ben bu adama şimdi ne anlatayım? Hiçbir şey anlamıyor ki şu an arkadaşlar, ne anlatayım? Neyse biz abi boş ver ya. Şu an aa gitti.
Ha? Oo, dönüp geliyorum, yakalayacağım şimdi seni. Zaten beynim ıslandı.
Ana. Saftirik dönüp geliyorum diyor. Hemen şurada abi ne var burada? Aa yukarı çıkacak anahtar var, süper. Başka ne var abi? Kürek mi? Küreği ne yapacağız abi? Kazılacak bir yer var mı kürekle? Hemen şuradan çıkalım. Abi kazılacak bir yer var mı kürekle? Yapılacak iş var mı? Her türlü amelelik yapılır. Hemen yukarı çıkalım abi, boş ver şimdi. Evet abi çatıya çıkıyoruz. Bakalım çatıda ne var? Evet. Şurada. Abi şuraya bak ya.
Ha?
Her yer su. Atalım abi.
Ama ellerim porsudu ya.
Ellerim porsudu. O kadar suyun içerisinde. Adam onun bile farkında değil ya. Aa arkadaşlar kapıdaki tahtaları sökecek çekici bulduk. Çok güzel. Halevi ha çekici aynı şey arkadaşlar. Aynı iş yapıyor. Şimdi abi bu odaya mutlaka girmemiz lazım. Nasıl gireceğiz ya? Bu parmakla mutlaka açılması lazım. Demir parmakla nasıl açacağız? Evet abi şuradan arkadaşlar balıklama atlayayım şuradan. Ne yapayım balıklama atlasam ama. Aa çiviyle atladım. Olamaz ya. Çiviyle atladım ya.
Evet abi. Şimdi hemen hemen abi o kapıyı üzerindeki şeyleri almam lazım. Tahtaları hemen almam lazım. Sonra kırmızı anahtarı bulmam lazım. İçerideki çocuğu, zavallı çocuğu kurtarmam lazım. Aa, mantar tabancası buradaymış. Gel gel buraya, gel gel Wilson amca.
Aa!
Gel sana mantar tabancası. Mantar yapayım sana, gel. Hop.
Oo, mantarlı balık mı? Olur olur, gel buraya bakayım.
Oha, adam tatille balıkla kafayı yemiş ya. Gel buraya gel sen, gel. Gel şuradan. Gel gel Wilson amca gel. Anam ne oldu orada? Korktu.
Aa, aa, Ver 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 ver, yakalayacağım.
Al mantar yiyeceğim mantar. Bırak beni. Anam.
Dur, elinden alacağım seni şimdi, elinden alacağım onu, ver diyorum sana.
Wilson amca arkadaşlar kafayı hiç sıyırmış ya.
Ver.
Bildiğin kafa gitmiş ya. Evet.
Ha? Camı niye kırdın ya? Kapıdan girsene.
Evet arkadaşlar şimdi Wilson amca kapıdan giremem. Şimdi abi şuradan hemen dalmam lazım arkadaşlar. He, şuradan güzel. Evet. Abi bu kapıyı açabilir miyiz? Anahtarı nereden bulacağız? Mavi anahtar lazım. Olamaz. Evet abi hemen hemen şu kapının üstündeki şeyleri sökme. Allah geliyor. Vallahi geliyor sanki. Evet şuradan dalalım. Şuradan dalalım. Allah yakalandık ya. Olamaz arkadaşlar ya. Yakalandık ya. Evet. Şimdi. Daha kapının üzerindeki tahtaları alamadık. Arkadaşlar ben var ya bugüne kadar ben böyle bir şey görmedim ya. Her taraf suyu olduğunu hiç görmemiştim ya. Ya bu hemen şu tahtaları sökmem lazım.
Ha? Neredesin? Çok sevdin değil mi bu evi? Ben de çok sevdim ya.
Sen ya senin sevmeyeceğin şey yok zaten. Al sana. Oo, anam benim tabancam var. Aa, mantar.
Git kendi evinde yüz.
Ayağım takıldı ya. Mantar tabancasını çıkaramadım ya. Evet bu elimdeki kürek ne ya? Evet abi. Şimdi mantar tabancası. O kötü adam hala orada duruyor ya. Ve o...
Başka havuz yok sanki, gelmiş benim evimde yüzmeye çalışıyor.
Lan yüzmekle kafayı Ya ben seninle uğraşamam Wilson. Lan bir dur. Aha. Wilson amca banyo yapmaya mı geldin şeye? Oha her yeri kırıyor şu an. Wilson amca çok kızmış. Her yeri kırıyor. O yüzden biz de suyun içerisinde yüzsek çok yavaş gideriz. Suyun içinde de bayağı iyi koşuyoruz ha. Evet abi burada.
Çok kızdım. Bütün camları kırıyorsun, evin içine su giriyor.
Oha, evin içine su giriyordu. Lan zaten girecek kadar girmiş, daha ne girecek ya. Oha sütler burada. Burada işimize yarayacak bir şey yok galiba. Gel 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 gel. Gel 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 Wilson amca gel.
Aha!
Aa, şunları hepsini indirmem lazım aşağıya. Ah.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yukarı çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Yukarı çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Nereden çıkacağım? Allah çıkamadım. Neyse Wilson amca yakaladı, öyle çıktık. Evet. Şimdi abi şu üst kata mutlaka çıkmam lazım. Şu ön tarafa. Üst kat ön tarafa. O yüzden kafayı çalıştıracağız. Aa şuradan çıkış var mı? Eskiden buradan çıkılıyordu ya. Hii, yok. O yüzden hemen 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 arkadaşlar efsane oyuncu şu an beynini devreye aldı şu an var ya. Evet hemen zekamızı çalıştırıyoruz ve buradan evet evin ön tarafına buradan geçeceğiz abi. Heh, şuradan mı? Yok buradan geçemedik abi, şuradan. Heh, güzel. Şimdi düşmeden evin ön tarafına geçmemiz lazım. Çünkü başka türlü çıkış yok. Evet. Ha, ana, az daha düşüyordum ha. Evet çok güzel abi. Şu an Wilson amca var ya kafayı yiyecek ya. Hop. Evet şimdi şuradan hemen dalıyoruz abi. Acaba anam duydu sesleri.
Hı?
Ha buradan çık. Allah'tan buradan şey yok ya. Hii, yoksa gelir hemen şunları aşağı indirelim. Şunları aşağı indirelim arkadaş. Ana elektrik süpürgesini çalıştırıyor resmen. Lan tablo.
Ha, süpürgem de bozulmuş.
Aa süpürgesinin şarjı bitmiş. Evet arkadaşlar. Aa sarı anahtar. Sarı anahtarı hemen çekmem lazım. Mıknatısım nerede? Allah'tan yanımda arkadaşlar. Mıknatıs düşürmemişim, suya falan bulamazdım ha. Hemen şuna. Evet efsane oyuncu PJ Games. Efsane oyuncu devrede arkadaşlar. Evet şunları hızlı bir şekilde hemen pro moduna alıyoruz kendimizi. Evet etrafa bakıyoruz. Burada herhangi bir şey yok. Hemen kapıdan içeri giriyoruz abi. Hemen dal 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 dal. Evet çekmecede bir şey var mı? Yok. Evet şu camı kıralım. Her an kaçış. Acil kaçış çıkış yapalım oraya. Evet. Hemen. Oo oyuncak bebek güzel. Hemen at abi şöyle. Evet kırmızı anahtarımız nerede? Sen çekil şuradan. Evet alt tarafta. Alt tarafta kırmızı anahtarı bulduk abi. Oh be ya. Ben de var ya bulamayacağız diye çok bir an üzülüyordum az daha ya. Aa kanka kardeş ne haber? Kanka ne yapıyorsun? Ben camı falan açtım bak kaçabilirsin gidebilirsin ha buradan. Aa.
Hı?
Aa buradayım. Wilson amca gelsene.
Oo, bunları nasıl koydun buraya?
Lan ben koymadım sen koydun. Sen koymuşsun buraya.
Ben koydum tabii yukarı su çıkmasın diye.
Lan onları nasıl suyu engelleyeceksin onları Wilson amca? Hiç mi kafan çalışmıyor ya? Eşyalarla su engellenir mi ya? Zaten olacak kadar olmuş zaten ya. Evet abi şuradan hemen karşıya atlamam lazım. Hop. Wilson amca beni şu an kesin şu an var ya burada süpürgeyle çekmeye çalışacak. Allah hemen yapmaya başlamış.
Aha! Çalıştı çalıştı süpürgem çalıştı.
Aha orada. Abi bu nedir ya? Kaç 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 kaç. Hayır. Şuradan şuraya atlayalım bir saniye dur. Aa yere düştük.
Oo, düşürdüm seni.
Allah vallahi düşürdü. Ha, hemen şuradan dalmam lazım, içeri dalmam lazım. Geliyor vallahi geliyor şuradan dalmam. Hayır hayır.
Aha!
Evet. Neyse. Hiç sorun yok arkadaşlar. Kırmızı anahtar ya şu an elimde ve şu an arka taraftan girdim mi gizlice kapıyı açtım mı bu iş bu kadar. Wilson amca ayağım niye?
Ha? Girdin mi açtın mı? Ne yaptın mı?
Her şeyi duymuş Wilson amca.
Ne yaptın ne yaptın?
Aa açtım açtım. Evet evet şunları atmam lazım yoksa kapıyı açamam abi. Şu tahtaları hemen atmam lazım. Lan çekil. Elimdeki. Anam geldi Wilson amca geldi. Aa.
Aha! Buradasın işte.
Mantar tabancam neredesin? Üç. Oo.
Ben de açtım bak kapıyı açıyorum şu an.
Ha böyle suratını kapatırım vallahi.
Yakaladım mı?
Öyle yakalayamazsın.
Yakaladım.
Hayatta yakalayamazsın.
Allah kaçırdım ya.
Arkadaşlar pro oyuncuyu tanımıyor. Efsane oyuncu pro oyuncumuz tanıdı. Şuradaki tahta.
Kuro mu?
Lan ne prosu pro? Pro oyuncu.
Kuro gel buraya.
Arkadaşlar bize pro dedi. Hii, kavga da söylenmez. Şimdi hemen boş ver abi. Şu an.
Kuro oyuncu buraya gel bakayım.
Aha. Wilson amca biz şimdi var ya. Ya Allah dünyanın oluşumundan itibaren anlatmamız lazım. Pro ile Kro arasındaki farkı nasıl anlatacağım yoksa? Evet hemen şuraya açıyoruz. Evet arkadaşlar giriyoruz. Evet. Evet evet. Al koltuk gel.
Aha! Oh, anam!
Al koltuğu. Aa çekil önümden.
Iskaladın ıskaladın.
O bodruma gireceğim onu kurtaracağım çekil önümden. Evet abi hemen gitmemiz lazım. Hemen kurtarmamız lazım. Evet. Bekle beni genç yakışıklı bekle. Hemen geliyorum. Hop. Evet hemen kurtaracağım seni geliyorum. Evet. Aa, ne oluyor? Hayır. Hayır beni yakaladı. Beni yakaladı. Hayır.
Yakaladım.
Arkadaşlar yakalandım. Olamaz yakalandım. <laughs> Her şey istediğim gibi oldu. Evet arkadaşlar hoşçakalın.